Bu tablo ne kadar uyuşmaktadır?
Yani Kur'an'ın çizdiği evren tablosunun en önemli şeyleri, olmazsa olmazları, bir, <clears throat> karşımızda başlangıçlı bir evren var.
Evet.
Çünkü Allah'ın yaratması, evvelden olmayan bir evren. Allah ona şekil vermiş. Başlangıcı olduğu gibi o tasarlanmış bir evren, bilinçli bir şekilde düzenlenmiş bir evren. Ve bu düzenlenmiş, bilinçli bir şekilde düzenlenen evrenin bir gün sonunun gelmesi de kaçınılmaz. Kur'an'da dikkat edin, birçok ayette, işte Tekvir suresine bakarsanız güneşin sonundan bahsediyor. Başka bir ayette yıldızların sonunun gelmesinden bahsediyor. Ee, bu dünyanın da sonunun geleceğinden, göklerle yerlerin yenileriyle değiştireceğini söylüyor. Ama kozmoloji açısından çok çok önemli bir bilgi, dikkat edin. Aynı zamanda sonlu bir evren.
Evet.
Mesela bu son kısmını düşünelim peygamberimize karşı yaklaşımlarda. Kur'an'da o saat bize gelmez diyorlar. Yani evrenin sonu bize gelmez diyorlar. Peygamberimizde görüyoruz ki alay edilen konulardan bir tanesi peygamberimizin evrenin sonunu geleceğini iddia etmesi alay edilen konulardan biri olmuştur.
Evet.
Ve geçmiş dönemdeki fizik ve bilgi birikimini düşünürsek, mesela uzun yüzyıllar Aristo fiziği birçok yerde egemen olmuştur. Orada yıldızlar sabit, sonsuzdan gelen bir ışıkla yakılmışlardır adeta. Buna benzer bir inanç vardı. Birçok kimse dedesinin bu evreni gözlediğini, dedesinin dedesinin gözlediği, dedesinin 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 gözlediğini bilirken acayip sabit böyle bir evrendeyiz. Böyle sapasağlam yere baktım işte ne kadar aşağıya gidiyor. Yani bu evren nasıl yok olur? Böyle bir şeyin olması mümkün değil gibi bakıyorlardı. O dönemde baktığımızda, o dönemde peygamberimizin bu evrenin sonunun geleceğini söylemesi aslında olağanüstü büyük bir iddia. Ve o dönemin bilimiyle de gösterilebilecek bir şey olmadığı için nasıl ki çürümüş kemikleri kim yeniden diriltecek diye peygamberimize karşı böyle bir alayvari bir üslup varsa, hani Kur'an'da ona diyorsa ki ister e, taş olun, ister demir, ister gönlünüzde büyüttüğünüz daha büyük bir şey olun.
Diriltelim.
Onları ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olur. Yani Kur'an bir yerde ona cevap verirken bu evrenin sonunun da gelmesinin kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Ve bu o dönemde peygamberimiz için adeta dezavantajlı bir durum. Böyle bir şeyi savunmak. O dönemdeki peygamberimize bakarsanız hiçbir kar getirmeyen bir şey. Hani bazen diyorlar ya peygamber kendi menfaati için dini uyguladı. Ben de diyorum ki buyurun gelin mesela bu ayeti bir inceleyelim. Peygamberimiz o dönemde böyle bir evrenin sonu iddiası, kozmoloji açısından bu kadar büyük bir iddia. Ne avantaj getiriyor? Nasıl bir şey getiriyor? Tam tersi o dönemde gösteremeyeceği bir şey olduğu için alay edilmesine vesile olmuş. Kur'an'dan da görüyoruz. O saat bize gelmez diye sürekli itiraz ediyorlar. Ha, buradan modern bilime geçersek, oysa mesela modern bilimin bize çizdiği tabloda mesela bu husus evrenin sonunun geleceğini Artık apaçık ortaya çıkmış bir vaziyette. Günümüzün ateistleri de artık bundan kaçamayacak bir şekilde kabul ediyorlar. Evrenin sonu gelmesinin kaçınılmaz olduğunu. Artık biliyoruz ki yıldızlar, ki güneşimiz de bir yıldız, hidrojeni helyuma çevirerek hayatiyetlerini sürdürmektedirler ve bu yıldızların bir gün sonunun gelmesi, bu sürecin bitmesi kaçınılmazdır. Yani Mürselat suresinin işaret edildiği gibi bir gün yıldızlar ışığı sönecektir. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Yani Kur'an'ın artık o kozmolojiyle ilgili bir iddiası, bilimin de artık apaçık bir iddiası. Yani iddiası değil mi? Apaçık ortaya koyduğu bir e, bilimsel e, veri olarak karşımıza çıkıyor. Mesela o yüzden mesela bu evrenin sonuyla ilgili mesela Kur'an'ın iddiasını günümüzde mesela ateistler de bunu savunmadığı için birçok kimse bunun önemini kaçırıyor.
Evet.
Oysa Peygamberimizin dönemine gidip de o dönemde hangi şartlarda bunların söylendiğini düşünürsek bu daha iyi ortaya çıkacaktır. Mesela burada ben modern bilimin bu anlayışımıza önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum.